Bu satılmış köpeği belediye reisi olursa yandığımız gündür. En büyük belayı o zaman alacağız. Bu sefer ayağımızdaki donu da alır. Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbi!
Hasan ağa! Duydun mu Hasan abi? Arpalı köyünde bir ermiş çıkmış. Şu saatte yağmur yağacak diyormuş, şıp o saatte yağmur yağıyormuş. Şu yağmurcu Arif Efendi var ya, karşısında tutunamamış, kaçmış.
İsmi Rıfkı mı onun?
Evet.
Bu satılmış hergelesinin bir kişi hakkından gelecek, o da Rıfkı. Bu Rıfkı'nın şöhreti artar, yaygınlaşırsa ve satılmışın karşısına rakip belediye adayı olarak çıkartırsak, seçimleri kazanır. Ve böylece satılmışın her yolunu kesmiş oluruz. Ve Rıfkı'nın şöhretini arttıracak anahtar bizim elimizde. Bak, beni iyi dinle Durmuş.
Tapudan geliyoruz. Tarlayı Rıfkı'nın üzerine geçtik.
Neden bahse tutuştun?
Ne bileyim Rıfkı'nın gayipten haber alıp her şeyi bildiğini. Bu Rıfkı'nın küçükten belliydi ereceği. Ama biz onu aptalın teki zannetmiştik.
Meğer aptal sizmişsiniz.
Doğru, aptal bizmişiz.
Köye yaklaştık Hamza, 10 yıl hapisten sonra köye gelmek güzel değil mi?
Evet öyle. Bir karı yüzünden 10 senem berbat oldu gitti.
Ya, ya.
Huyu çirkin, kendi güzel bir avrat aldık. Sonunda karıyı doğradık.
Ya, ya.
Hapsi de boyladık.
Öyle ya.
Şimdi önüme çıkacak ilk çirkin karıyı alacağım.
Al.
Ne olursun be anneciğim, şu Rıfkı Efendi'ye bir gidelim. Ne olur be anne, Rıfkı Efendi'ye gidelim, beni bir okusun, üflesin. Belki bir kısmetim çıkar da evlenirim.
Aman Allah'ım, ne güzel de üflüyor maşallah!
Tamam, sıra sizin.
Aa, daha önce geldim ama o kadar bekletmiyoruz ki.
Durun, durun, sıra size de gelecek. Tamam, durun.
Derdin ne kızım?
Beni bir üfleyin de kısmetim açılsın.
Seni 10 kere de üflesem para etmez. Nefesime yazık.
Ne olursunuz Rıfkı Efendi, beni kırmayın. Sizin nefesinizle kaç kişi derdinden kurtuldu. Beni de rahatlatın, hafiften üfleyin.
Seni var gücümle bir üfleyeyim.
Oh!
Oh ya! Üflememden memnun kaldın değil mi?
Anne, kısmetim açılacak mı dersin?
Bilmem ki kızım. Seni iki ayağı kesik sümüklü Sülo bile beğenmemişti.
Hey Allah!
Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle seninle evlenmek isterim. Param var, pulum var, istediğin kadar başlık parası da veririm. Yeter ki evlen benimle, ne olur! Evlen benimle, ne olur!
Kızımla mı evlenmek istiyorsun?
Evet, hadi gel nikah dairesine gidelim.
Dur, dur! Kız insene herifin kucağından! Allah iyiliğini versin senin!
Bu kucağa binmek için 35 sene bekledim. Babama selam söyle, merak etmesin.
Aa, şu Rıfkı Efendi'nin nefesine bak! Bir dakikada çirkin kızıma koca buldu!
Aman geldi. Verin elinizi öpeyim. Beni tanıdın değil mi Rıfkı Efendi?
Tanımaz mıyım Hasan emmi? Hani 30 bini? <laughs>
Hatırladığına memnun oldum Rıfkı Efendi. Bir derdimiz var, sana geldik.
Para isteyeceksen kuruş vermem.
Derdimiz para değil. Benim şu yeğen kötürüm oldu. Senin nefesinin kuvvetli olduğunu duydum. O kuvvetli nefesinle bizim şu yeğeni bir üflesen...
Üflesem ne olacak?
Kalkıp yürüyecek. Hiçbir doktor iyi edemedi garibi.
Niye? Doktorlar iyi üfleyemediler mi garibi?
Üflemek doktor işi değil, sizin gibilerin işidir. Hadi Rıfkı Efendi, şu garibi iyileştirmek sevaptır. Ver nefesini şuna.
Nefesimi ona verirsem ben ne yaparım nefessiz?
Sen de nefes çok fazla. Ayağını öpeyim Rıfkı Efendi. Hadi üfleyiver de ayağa kalksın. Bak sana nasıl yalvarır gibi bakıyor.
Bu yalvarış şekli mi? Biraz fazla üfledim galiba.
İyileştim arkadaşlar! İyileştim! Bak konuşuyorum, yürüyorum! Ah! Ben iyileştim! Dilim de çözülüyor, ayaklarımı da öpeyim ha! Öpeyim! Ne olur öpeyim! Yürüyorum, konuşuyorum! Allah!
Arkadaşlar, içinizde üflenmek isteyen varsa gelsin, üfleyeyim.
Ha, ben kolay kolay adam sever miyim lan Durmuş? Ne atarım, ne de satarım seni lan! <laughs> Aferin ulan Durmuş, rolünü iyi oynadın. Rıfkı da köylü de numaramızı yedi. Şimdi herkes Rıfkı'nın bir üfleyişte seni ayağa kaldırdığından bahsedecek. Bu surette de köylüyü ayağa kaldırmış olacağız. Binlerce kişi peşinden gidecek. <laughs> Bu numaramızı herkes yemiş olacak. Bu surette biz de hedefimize ulaşmış olacağız, değil mi? <laughs> Meramın elinden kim kurtulur be Durmuş? Hadi şimdi gidip bunun şerefine kasabada kafaları çekelim.
Oldu Hasan ağam.
Vay sahtekarlar vay!
Senden Nuriye'yi istemeye geldim.
Parayı getirdin değil mi?
Getirmedim.
Niye?
Daha eksiğim var.
O zaman tamamla gel. Ne zaman para hazır, Nuriye hazır.
Param yok ama şöhretim var. Herkes beni tanıyor zaten.
Şöhretin var ama mesleğin yok. Üfürükçüye kız vermem ben.
Tövbe de efendi, çarpılacaksın!
Bırakın böyle saçma sapan şeyleri. Bu Rıfkı mı çarpacak beni? Heh!
Dua et kayınbabamsın. Yoksa seni bir üfler kör düğüm yapardım. Seni hiç kimse çözemezdi. Çilingir bile fayda etmezdi.
Efendi, Rıfkı efendi hazretlerine fazla sataşma. Seni anahtar gibi kitlerse ne yaparız?
<laughs> Kitlesin de görelim bakalım.
Yapacağım.
Rıfkı efendi, Rıfkı efendi yetişin!
He.
Ahmet efendiye bir şey oldu!
Aa, bu adam kitlenmiş.
Ahmet efendiye indi. Rıfkı efendi, bir okusan da düzelse.
Okumayacağım. Biraz böyle eğri kalsın da aklı başına gelsin.
Ay ben dedim çarpılacaksın diye.
Ben de dedim, kafa yok ki.
Ya, ya, ya.
Halk Rıfkı'ya ermiş gözüyle bakıyor. Bir kötürümü de bir nefeste ayağa kaldırmış. Bütün civar çalkalanıyor. Şöhreti şehre kadar yayılmış. Şimdiden ona belediye reisi gözüyle bakabiliriz. Ne yapacağız?
Gayet basit bir çaresi olmalı. Çaresi rüşvet teklif etmek. Paranın yüzü tatlıdır.
Sayın vatandaşlarım, umumi arzu üzerine memleketimin menfaati için ve Hasan kardeşimin ısrarlarına dayanamayıp belediye reisliğine adaylığımı koymuş bulunmaktayım. Gördünüz, bir kötürümü nefesimle ayağa kaldırdım. Bunun yanı sıra pahalılığı önleyeceğim. Herkesi konut sahibi yapacağım.
Selamünaleyküm Rıfkı Efendi.
Aleykümselam. Niye konuşmamı kestin?
Bir derdim var. Seninle konuşmak istiyorum.
Hasta mısın? Nefeslenecek misin?
Derdimi yalnız sana anlatırım. Yalnız kalabilir miyiz?
Demek hastalık gizli yerinde. Arkadaşlar, dışarı çıkın da derdine bir çare bulayım. Sonra konuşmamıza devam ederiz.
Hasan, seninle sonra konuşacağız.
Rıfkı Efendi, etrafında bir sürü yaramaz adam var. Bunlardan biri de biraz evvel çıkan Hasan. Senin gibi muhterem bir zat nasıl oluyor da bu üç kağıtçılara önem veriyor anlayamıyorum.
İsmin ne senin?
Bana Elmacıoğullarından satılmış derler. Bu civardaki köylülerin para ihtiyaçlarını karşılarım.
Yani faizcisin.
Aa, ne münasebet! Borç vermek, birinin sıkıntısını gidermek, herhalde Allah nazarında sevap işlemek demektir.
Öyle sevabın içine edeyim. Neyse derdin, söyle bakalım. Elmacı güzeli satılmış efendi.
Lafı kısadan tutacağım. İçinde 1 milyon lira var. Eğer istersen bunlar senin olabilir.
İsterim tabii.
Öyleyse belediye reis adaylığından vazgeç, bu milyonun sahibi ol.
Vazgeçersem ne olacak?
Belediye reisi ben olacağım.
Ol. Madem bu kadar çok olmak istiyorsun...
Güzel, anlaştığımıza çok sevindim.
Bir dakikanızı rica ediyorum reis bey. Arkadaşlar, gelin içeri. Arkadaşlar, size reis beyi takdim edeyim. Reis bey,
Buyurun Rıfkı Bey Hazretleri.
Hasan emminin sana ne kadar borcu var?
300.000 lira.
Senedi yanında mı?
Evet, evet, herkesin senedi yanımda.
Emminin borcunu hemen ödüyorum.
Sağ ol abi, beni bir dertten kurtardın. <laughs>
Nasıl olur?
Basbayağı olur. Borcu olan var mı?
Var.
Hemen ödeyelim. Hadi bakalım. Elmacı güzeli satılmış efendi. Ver senetleri de parayı ödeyelim. Rıza abi, sen al bunları öde. Arkadaşlar, ben reis adayı olarak tekrar vazifeye başlamış bulunuyorum. İlk işim rüşveti ortadan kaldıracağım. Böylelerinin de parasını alıp canını okuyacağım.
Ah ulan Rıfkı, yaktın beni, yaktın!
Satılmış ha, henüz yanmadın! Satılmış ha! Bu sefer Rıfkı'yı biz perişan edeceğiz. Öyle bildiklerim var ki şaşıracaksın.
Yapma be Sabri Efendi, neymiş o?
Rıfkı'nın üfleyip de kötürümleri iyileştirmesi var ya, hepsi palavra. Hasan denilen hergele bu dümenleri tezgahlıyor. Adamı Durmuş'u kötürüm diye götürmüş, güya Rıfkı üfleyince iyi olup düzelmiş.
Doğru mu söylersin Sabri Efendi?
Aha. İstersen Durmuş'u çağırıp sor.
Lüzum yok, sorarsak uyanırlar. Sana inanıyorum. Şimdi biz ne yapabiliriz?
Gayet basit. Gerçek bir kötürüm buluruz. Kötürümü Rıfkı'nın karşısına dikersek, Rıfkı'nın sahtekarlığı ortaya çıkar. Ve böylece herkesin gözünden düşer.
Ah, aferin, aferin ulan Sabri! Şimdi bana gerçek bir kötürüm bulun.
Bizim köyde var. Rüstemlerin Ahmet'i. 2 senedir yatalak.
Tamam. Rüstem ağaları bir ziyarete gidelim, hadi.